Merhaba, İnsancıl YouTube kanalı için yaptığımız Cengiz Hoca ile sohbetin 11. bölümündeyiz şu anda. Hocam, modern düşüncenin gelişimini çok güzel bize önümüze koydunuz ve bunun edebiyata yansıması.
Evet.
Şimdi de modern düşünceden modernite, modernizm nedir? Bunların edebiyata yansıması nasıl olmuştur? Onu konuşalım.
Tamam. Şimdi önce girmeden önce gerçekçilikle ilgili, yani Balzac ve Stendhal'dan söz ettik çünkü. Gerçekçilik akım mı yöntem mi diye bir konuşma vardır. Bu anlamsız bir konuşmadır.
Evet. Evet.
Gerçekçilik yöntemdir. Bu yöntem ta antik dönem mirasına kadar gider.
Evet.
Oradan gelir. Homeros'tan gelir.
Evet.
Nedir temeli için temeli? Gerçekçiliğin temeli nedir? Balzac, Stendhal, evet, Gogol, Tolstoy, Pushkin, Çehov, Yakup Kadri, Kemal Bekir,
Hı hı. Hı hı. Evet. Orhan Kemal.
Orhan Kemal'lere baktığımız zaman temelde şunu görürüz. Aristoteles'in temel görüşü.
Evet.
İnsan politik hayvandır.
Evet.
Yani toplumsaldır.
Evet. Bu da neyi getirir? Toplumsal çözümleme olmalı edebiyat yapıtında.
Olmalıdır. Bir. İki, roman gerçekliğin estetik açıdan yeniden üretilmesidir.
Evet.
Bunlar yöntemdir. Bu akım değildir bunlar.
Evet. Yaşamın yansımasıdır. Roman yansımalıdır.
Evet, o kadar. Yani budur. Karakterler kukla değildir.
Evet.
Nedensel ilişkiler vardır.
Hı hı.
Yazar müdahale etmez.
İstediği gibi konuşturamaz karakteri.
Tabii konuşturamaz. Bir şekilde deyip gidemez.
Kişi,
Mutlaka nedenlerini gösterir.
evet.
Temel ilişkileri bunlardır.
Karakterler sınıflarının özelliklerini taşımalıdır.
Aynen öyledir. Evet, doğru söylüyorsun.
Davranış biçimlerini göstermeli.
Evet, evet. Evet.
Gerçekçiliğin temelleri bunlardır.
Bunlardır.
Balzac en büyük gerçekçi, Tolstoy en büyük gerçekçi ama günümüzde de gerçekçi romanlar yazılıyor, yazılmalı, yazılabilir.
Evet. Evet. Pek yazılmıyor ama yazılabilir.
Peki bunu daha sonra tekrar gelmek üzere.
Tamam, şimdi şöyle yapalım o zaman.
Şimdi modernite, modernizm, evet, evet.
Gene bir sıraya gidelim, sırayla gidelim. Şimdi şu anda neredeyiz? Şu anda 19. yüzyılın başları, yani 18. yüzyılın içlerindeyiz.
Hı hı.
Kapitalizm yerleşti.
Hı hı.
Özellikle şeyde görürüz bunu. İngiliz yazarlarında görürüz.
Hı hı.
Doğayı tahrip ediyor, bozuyor kapitalizm.
Hı hı.
Ve bu o dönemin yazarlarında, işte Victor Hugo'da, Malebranche'da
Hı hı. Hı hı.
kapitalizme karşı eskiyi özleyen bir özlem yaratır. Eskiyi özleyen bir duygu yaratır.
Yapıtlarında bunu işlerler.
Yani biz buna romantizm diyoruz.
Evet. Modern düşünceden sonra gelen romantizm. Evet.
Yalnız romantizm çok ilginç. Fransa'da gericidir.
Hı hı.
Rusya'da ilericidir.
Evet. Bunun bir nedenselliği var mı?
Bunun özelliği şu, Rus yazarları kapitalizmin sonucunu Avrupa yazarlarından önce gördüler Avrupa'da.
Ha, bir örnekleri vardı önlerinde.
Var, örnekleri var.
Hı hı.
Var. Romantizm uzun sürmedi.
Hı hı.
Sürmez de. Şimdi gerçekçi akım önceleri kapitalizm de gerçekçiydi.
Hı hı.
Önemlidir bu yani. Kapitalizm gerçekçi olarak ortaya çıktı.
Evet.
Hatta sahneye çıkışı hep herkes bilir. Kardeşlik,
Evet, özgürlük.
özgürlük,
Evet, eşitlik.
eşitlik parolasıyla çıktı.
Hı hı. Dediler.
Yani öyle bir dünya kuracak ki bu dünyada herkes, hepimiz kardeşçe yaşayacağız.
Evet. Hı hı.
Hepimiz barış içinde yaşayacağız.
Hı hı.
Eşitlik olacak. Kimse kimseyi horlamayacak, sömürmeyecek.
Evet.
Bu sistemin, yani kapitalist sistemin ideologlarından Adam Smith de bunu savunur.
Evet.
Hatta der ki barışı da getirecektir kapitalizm. Şöyle düşünür o. Eğer bir ürün İspanya'da daha ucuzsa İngiltere bunu üretmeyecek, İspanya'dan alacak.
Ticaret gelişecek.
Ticaret gelişecek. Ticaret geliştiği için arkadaşlık gelişecek.
Savaşlar olmayacak.
Oysa daha, daha, daha 1830'da, yani daha 50 yıl, 100 yıl sonra kapitalizm yüzünü göstermeye başladı.
Evet.
Ve Fransa'da Lyon ayaklanması.
Evet, 1830'lar.
30'da.
Hı hı.
1848'de patladı olay.
Evet. 48 devrimleri.
1871'de artık dünya yıkılacak neredeyse.
Komün, Paris Komünü. Evet.
Sonra 1917 geldi.
Evet. Toplumsal gelişme, tarihin ilerlemesi böyle. Peki biz kavram olarak modernite deyince, modernizm deyince ne anlayacağız?
Geleceğim. Şimdi geleceğim. Şimdi önce şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Sorun neredeydi? Yani neden böyle oldu bu?
Hı hı.
Marx'a kadar sermayenin ne olduğu bilinmiyordu.
Evet.
Marx da şu ortaya çıkıyor. Sermaye işçi sınıfının yarattığı artı değerdir.
Evet.
Yani patronun koyduğu 10 bin lira, 100 bin lira falan değildir. İşçi sınıfının yarattığı artı değerden sermaye çıkar.
Evet.
Bunun için de acımasız olmak zorunda kaldı kapitalizm ve bugün bu insanlık kavga içinde, savaş içinde, insanlar birbirine güvenmiyor, aşk yok, dostluk çünkü her şeyi metalaştırdı.
Evet.
Bu ülkede kapitalizmde insanın değeri parasıyla ölçülür.
Kapitalist sistemde öyle.
O kadar hiç.
Evet, maalesef öyle.
Ve dikkat edin bakın, öğrenciyken bile çocuk demez ki ben fizikten kaldım, öğretmen bıraktı der.
Hı hı. <laughs>
Aile de der ki buna bizim çocuğumuza öğretmen çok kızıyordu, onun için bıraktı. Yok kardeşim, senin oğlun tembel ya.
Evet.
Senin kızın tembel ya. Kapitalizmin getirdiği bu.
Düşünce biçimi böyle maalesef.
Ha. Şimdi
Hı hı.
modernizme geleceğiz değil mi? Modern.
Modernite nedir?
Nereden çıktı bu? Nereden çıktı?
Hı hı.
Hatırladınız mı? Protagoras demişti ki herkesin doğrusu kendine.
Evet.
Kendine. Bu hatırladık yani.
Evet, evet. Birinci bölümde bunu söylemiştiniz.
Bunu hatırladık. Bunu cebimize koyduk bunu.
Hı hı. Evet.
Şimdi geliyoruz 17, 16. 17. yüzyıla.
Hı hı.
Fransa'da Descartes maddeyi savunuyor. Madde gerçektir, vardır, madde vardır diyor.
Evet.
Locke da o da maddeyi savunuyor.
Hı hı. John Locke'da.
İngiliz idealistleri David Hume,
Hı hı. Şüpheci.
hayır madde yoktur.
Hı hı.
Berkeley'i biliyorsunuz.
Evet.
Berkeley için dünyada iki tür ruh vardır. Bir sınırlı ruhlar biziz, bir de sınırsız sonsuz ruh Tanrı.
Hı hı. Hı hı.
Madde yoktur diyor.
Evet.
Yani bir anlamda maddeye ve gerçekçiliğe büyük bir savaş açılıyor.
Evet.
Şimdi ama şu var. Bir 16. 17. yüzyılda bu kapitalizm bunu fark etmiyor bu işi.
Hı hı.
Bu böyle kendiliğinden söyleyip gidiyor.
Evet. Ne zamanki iktidarı ele geçiriyor?
İktidar ele geçiriyor. Ne zaman ki elinden gidecek iktidar,
İktidar korkusuyla.
modernizm başlıyor.
Tam modernizm nedir dersek?
Tam şudur. Dünya benim duyumsadığım kadardır.
Hı.
O nereden geliyor? O nereden geliyor?
Şeyi, İngiliz doyumculuğunu, David Hume'u ve Berkeley'i 20.
Hı hı. Hı hı.
yüzyıla uyduran Mach adlı Avusturyalı fizik bilgili bir filozof.
Hı hı. Hı.
Bütün dünyayı etkiliyor bu.
Hı hı.
Modernizm, yapısalcılık,
Hı hı.
postmodernizm bu akımdan çıkar.
Hı hı.
Şudur. Madde yoktur, duyum vardır.
Hı hı. Evet.
Ben böyle görüyorum.
Peki bunlar dediniz ki kapitalizm ilk önce bu düşünceyi çok önemsemedi.
Hiç özlemsedim.
Ne zaman iktidarı ele geçirdi?
Gitti.
Ondan sonra iktidarı elinden kaybetmemek üzere maddeci bakışa hele de
Bakın, modernizm,
hı hı,
postmodernizm ve postmodernizm gerçekçiliğe karşı çıkarılmış 13 tane akımın sonudur şu anda.
evet, en son akım postmodernizm
Daha dur, belki şu anda 15. hazırlıyorlar önümüzde bizim.
olabilir, olabilir.
Anlatabildim mi?
Peki bunları şöyle kısaca geçersek, hani 13 tane dediniz, 13 tane.
Efendim?
Modernizm dediniz, sürrealizm.
Sürrealizm, şey var, dadacılık var, yeni roman var, bilinç akımının yanlış kullanışı var, kübizm var, yapısalcılık var,
Hı hı, hı hı, evet, hı hı, evet.
modernizm var ve postmodernizm var.
Hı hı, bir varoluşçuluk var değil mi aralarında?
Var, var. Hepsi var.
Hı hı,
Şimdi o zaman ne görüyoruz? Şimdi önce başlayalım şeyden. Modernizmden, yani modernist dediğimiz akımdan.
hı hı,
Modernist dediğimiz akımların yazarları Joyce'la, en önemli yazarı Joyce'tur. İskoçyalı yazar.
hı hı,
Bilinç akımı yöntemiyle gerçekliği tahrif etmiş.
hı hı.
Evet.
Joyce, James Joyce. Hı hı, evet. Bilinç akımı yöntemiyle,
Gerçekliği bozuyor.
evet. Yani gerçekle gerçek olmayanı karışık mı kullanıyor?
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Hatta şu vardır. Yani bak, dedik ya, şunu, yani mesela Türkiye'den örnek vereyim. Kemal Tahir'e diyoruz ki biz, kardeşim köy enstitüleri aydınlanmadır. Aydınlanma da amacı budur. Bak şey böyle söylüyor. Hasan Ali Yücel böyle söylüyor. İsmail Tonguç bunu anlatıyor aydınlanma olduğunu. Bak nesnel gerçeklik bu. Hayır diyor, benim duyumlarım öyle almıyor onu diyor. Bitti.
Evet. Daha bireysel bakış açısı.
Tamamen.
Hı hı. Evet.
Benim duyumlarımı anlıyordur.
Bunları modernizm altında mı
Modernizm altında toplayızm. Şimdi modernizm, yeni modernizm dediğimiz zaman bu akıntıları var.
Hı hı.
Yani yeni roman gene şeyde Fransa'da çıkan yeni romanda Balzac ve Tolstoy eleştiriliyor.
Anti roman aynı zamanda yeni roman değil mi?
Evet, o var.
Evet.
Şimdi şunu söyleyelim.
Hı hı.
Ne diyorlar? Kapitalizm bize ne getirdi? İki tane savaş getirdi.
Evet, yıkım getirdi.
Atom bombası getirdi. Şunları getirdi, bunları getirdi.
Evet, evet. Bilimi eleştiriyorlar. Hı hı.
<coughs> Evet. Ama kapitalizmi eleştirmiyor.
Evet. Evet, çok ilginç gerçekten.
Kapitalizm bunu getirdi diyor, kapitalizmi eleştirmiyor.
Evet.
Kapitalizme uyumlu, ona uygun romanlar yazıyor.
Evet. Bu da tabii ki kapitalizmin işine yarıyor.
Joyce bunu yapıyor.
Hı hı.
Adalet Ağaoğlu bunu yapıyor. Selim İleri bunu yapıyor.
Evet.
<coughs> Evet.
Evet, çok güzel oldu. Modernizm şemsiyesi altında dediğiniz gibi modern düşünceye, yani maddeci düşünceye karşı 13 tane akım, birini gerçekçiliğe karşı,
Altında. Evet. Madde için gerçekçiliğe karşı 13 tane akım var.
yani biri çıktı biri battı, biri çıktı biri battı şeklinde.
Evet ve bunları Lukács çok iyi anlatır. Ardı ardına bunlar gelir ve birbirlerini yerler bunlar der.
Peki hangi yapıtında anlatır Lukács bunu?
Politika ve Estetik adlı yapıt var ya, orada anlatır.
Ha. Evet, çağdaş gerçekçiliğin anlamı.
Orada anlatır.
Hı hı.
Ben bunu Sunu'ya da aldım. Yeni kitabımıza çıkacak Sunu'ya aldım.
Hı hı.
Oraya da 42 sayfa yazdım. Bir anlamda gerçekçiliğin manifestosu oldu bu.
Evet, çok güzel.
Evet. Yani şimdi devam edelim postmodernizme.
Hı hı. Evet, bunların biraz da edebiyat yansımasına değinelim hocam.
Tabii önce şuradan. Postmodern dendiğimiz zaman
Postmodernizmi isterseniz 3. bölüme bırakalım. Bir bölümümüz daha var.
tamam.
Ama dediğiniz bu 13 akım modernizm şemsiyesi altında. Bunların edebiyata yansıması, mesela James Joyce'u söylediğiniz herhalde Ulysses romanı mıydı onun en baş yapıtı?
Evet. Fransa'da yazarlar var.
Hı hı.
Evet, var.
Hı hı.
Sonra bizde yazarlar var.
Evet.
Bir de şu var. Yani şimdi şöyle oluyor bu. Yani o arada, aradan doğru görüyorum. Yani bir bunalım edebiyatta getiriyorlar. Yani şimdi şeyin, yani gerçekçi olmayan edebiyatın postmodern de dahil bunun içinde temel yanı insana güvenmiyorlar.
Evet. Hı hı. Evet.
İnsanı araştırmıyorlar. Kendi ideolojisine göre insanı yazıyor.
Ve toplumsal bakmıyorlar.
Topluma karşılar zaten.
Topluma karşılar. Daha çok bireysel bunalımları işliyorlar diyebiliriz, değil mi?
Evet. Evet.
Hı hı.
Peki bizde kimleri örnek verebiliriz şey için bu 13 akım, hani postmodernizme gelmeden önce?
Şimdi şöyle, biz de şöyle yapalım. Şimdi bir kere şu yanlış düzeltelim. Bizdeki Tanzimat romancıları Fransa'dan ilham alarak roman yazmamışlardır.
Evet.
Bunu bir kere düzeltelim. Onlar
Özgün eserler vermiş.
öyle beğenmezsin, eksik bulursun ayrı ama Fransa'dan aldılar der. Keşke alsalardı derim ben. Balzac'ı alsalardı derim.
İlk çeviri romanlardan dolayı belki öyle bir söylemdir.
Evet. Şimdi bizde gerçekçilik Halit Ziya ile başlar.
Hı hı. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanlarında, evet.
Şimdi bu Halit Ziya'dan sonra gelecek olan kişi Yakup Kadri'dir. Yakup Kadri şunu anlatır ama. Bu çok ilginç bir noktadır. Yani bütün genç yazarların bunu bilmesini isterim. Bu Bağbar'da dolaşırken bir arkadaşı bana rastlar, der ki, gel der Yakup Kadri, edebiyat için bir ekol kuracağız.
Fecr-i Ati, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Çok sevinir gider. Çok büyük adamlar vardır orada. Tanışır ederler ve Fecr-i Ati edebiyatı kurulur.
Hı hı.
Şudur ilkesi. Edebiyat şahsi ve muhteremdir.
Evet, sanat sanat içindir söylemi.
Yani sanat sanat için.
Hı hı.
Ben der Yakup Kadri uzun yıllar bunu düşündüm ve kendi kendime düşmanlar icat edip bunlara cevaplar verdim diyor kafasından. Bir de baktım ki diyor, Allah Allah diyor, şeyden top sesleri gelmeye başladı. Çatalca'dan. Balkanlar gelmiş oraya.
Evet.
Bir de baktı İstanbul gitti.
O zaman gerçeklikle karşı
O zaman diyor anladım diyor, sanat şahsi ve muhterem değildir diyor.
olmaması gerekiyor.
Ve gerçek oluyor.
Evet. Evet.
Sonra Nazım Hikmet var gerçekçi romanımızdan 1930'larda.
Hı hı. Hı hı.
Fakat benim çok sevdiğim, çok beğendiğim Mustafa Kemal'imiz ne yazık ki Aydınlanma Hareketi'ni başlatıyor. Ne yazık ki diyorum çünkü solu buduyor.
Hı hı. Evet, maalesef.
Solu budamasaydı, oturup Hikmet Kıvılcım'la konuşsaydı o Çankaya'da,
Hı hı. Hı hı.
oturup Nazım Hikmet'le konuşsaydı, bugün sol bu duruma, Türkiye bu duruma gelmezdi.
Evet. Evet, maalesef. Maalesef.
Ve o dönem ne yazık ki Mustafa Kemal'in ölümünden sonra bütün gerçekçi yazarlar susturuluyor.
Hı hı. Hı hı.
40 kuşağı diyoruz buna.
Evet. Evet. Acılı kuşak, değil mi?
Acılı kuşak, 40 kuşağı.
Hı hı.
Hep birdenbire Türkiye'de bir akım çıkıyor. İkinci yeni.
Evet, 1950-60 arası.
Kimsenin anlamadığı bir şiir hareketi bu.
Anlamın şiirden kovulduğu bir akım, evet.
Öyküde de bunalım başlıyor.
Evet.
Bunlar bunalımlarını yazıyorlar bunlar.
Hı hı. Kimdir mesela o dönem buna Demirözlü, öyküde?
Demir Özlü, Ferit Edgü.
Evet.
Daha sonra işte bu kendini öldüren Nilgün Marmara, Sevim, böyle gidiyor bunlar.
Hı hı.
Gidiyor.
Hı hı.
Bir şey de <clears throat> tabii hep o zaman şey okuyoruz. İkinci yeni şiirleri.
Hı hı.
Ben de kendi kendime şiirler yazıyorum böyle. Kimse anlamıyor ama şiirleri benim yazdıklarımı.
Hı hı.
Ben de anlamıyorum da yazıyorum ben. <clears throat> Annem bugün dinledi bunu, duydu. Nedir bunlar dedi, şiir. Oğlum bunda ne demek istiyorsun sen dedi burada dedi. İşte öyle yazıyorum dedi.
Bir anlamı var mı diye sormuştur belki.
Olmaz dedi. Sen kendin için yazamazsın. Sen insan için yazacaksın dedi. Ben anlamadım tabii. Niye yazayım ki insan için dedim.
Hı.
O zaman bırak bunları dedi.
Hı hı.
Beni kurtardı böyle. Sonra işte ben okuyorum, okuduk, okuduk, okuduk. Yön dergisi çıktı. Doğan Avcıoğlu Yön çıkardı. Nazım Hikmet'in bir şiirini yayınladı.
60'tan sonra. Hı hı.
İkinci yeni çöktü.
Evet, memleketim şey, evet.
<coughs> Çöktü. Tabii 1960'lardayız. Biz gerçekçi yapıtlar okuyoruz. İşte Fakir Baykurt, Mahmut Makal, daha Gogol, şu bu falan.
Hı hı.
Ve düşünün, bakın çok ilginçtir. 17 yaşında, 18 yaşındayız biz. Milli Petrol, tam bağımsız Türkiye. Allah Allah ya bunlar nereden çıktı dediler. Bu veletler nereden çıktı? Bunlar nereden öğrendi bunlar?
Evet.
Biz bunları gerçekçi edebiyattan öğrendik.
Deniz gezmişler, evet. Evet.
Ve 71'de darbeyi vurarak karşı edebiyatı başlattılar.
Evet, 11. bölümü böyle bitirelim hocam. 70'ten sonra zaten edebiyatımızın postmodern dönemi başlıyor.
Tabii postmoderne daha tam girmedik. Oraya girelim.
Hı hı.
Çünkü orada çok güçlü filozoflar vardır. O postmodernin çok güçlü filozofları var.
Hı hı.
Onları da ele alalım yavaş yavaş.
3. bölümde.
Tamam, peki, teşekkür ederim.